X+3 Strateji Toplantısında neler yaşandı? Geçtiğimiz hafta sonu Yıldız Holding strateji toplantısını gerçekleştirdik. Ali Ülker Bey açılış konuşması yaptı ve Goal 21, Movers, Of Course gibi akrostişlerle ifade ettiğimiz global yol haritalarından ve Goya, TÜYO gibi tüketiciye yakın olma araçlarımızdan söz etti. Değerlerimize eklemlenen çeşitlilik, kapsayıcılık, şeffaflık, uyumluluk kavramlarını açıkladı. Yeni değerlerden beslenerek Tech Ventures, Yıldız Tech gibi yeni kurumları nasıl oluşturduğumuzu anlattı. Günün ikinci konuşmacısı Doktor Mahfi Eğilmez oldu. Öncelikle 2024'ün ekonomik açıdan en önemli özelliğinin belirsizlik olduğuna vurgu yaptı. Özellikle Hindistan ve Endonezya'nın nasıl son yıllarda ekonomik açıdan atak yaptığını anlattı. Vurgu yaptığı konulardan biri de Türkiye'nin Avrupa Birliği hedeflerinden çeşitli nedenlerle vazgeçince ekonomik göstergelerindeki bozulmaydı. Demek ki ekonomik gerçekler bizi Avrupalı olmaya mecbur kılıyor. Enflasyona karşı bizler tasarruflarımızı dolar olarak tutmayı seviyoruz. 2007'lerde bankalarda tüm mevduatın %30'u dolarlaşmışken belirsizlikle birlikte bu oran bugün %60'lara çıkmıştır. Türkiye ekonomisinde olumlu işaretler de var tabii. Mesela cari açık düşüyor. Bence cari fazla verir hale gelmedikçe işimiz zor. Hatta imkansız bu sarmaldan kurtulmamız. Benim kafama yatmayan husussa yastık altındaki altınlar ve sistem dışı yurt dışındaki dövizlerin fazlalığı oldu. Fakat bu kanıtlanabilecek bir sav olmadığı için denebilecek bir şey yok. Türkiye 2040 yılında artık yaşlı bir nüfusa sahip bir ülke sayılacakmış. Bu gidişin sonuçlarını bizim gelecek gelmeden analiz etmemiz ve gerekli kararları şimdiden almamız gerek.